Buyurun efendim, iyi günler. İyi günler. E, bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor dikkatimi çekiyor. E, siz bayanlar şanslı bugün. Hatice Hanım siz dinliyorum. Nereden arıyorsunuz? E, ben Almanya'dan arıyorum. Neresinden? hangi şehirden? E, e, ben e, ben e, Ayfat'ın onunla konuşuyordum. E, benimle konuşuyorsunuz. Şerif Işı ile görüşüyorsunuz. Sosyal ha, hizmetler uzmanı. Evet. Avukat değilim ben. Şerif Işı benim adım. Sosyal hizmetler uzmanıyım. Şerif ne? Şerif ya bunun altyazılı doğru var arkadaşlar. Arkadaşlar altyazılı var mı? Hiç anlayamıyorum kadını. Var mı bunun altyazılı olanı? Ha bu mu? Bu mu? Buyurun efendim iyi günler. Bulduk. İyi günler. E, bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor dikkatimi çekiyor. E, siz bayanlar şanslı bugün. Hatice Hanım siz dinliyorum. Nereden arıyorsunuz? Ben Almanya'dan arıyorum. Neresinden? Hangi şehirden? E, e, ben o e, e, avukatla e, benimle konuşuyorsunuz, Şerif Isı'yla görüşüyorsunuz. Sosyal hizmet... Evet. <gülüyor> İzlemeden gülüyorum çünkü ne olacağını anlayabiliyorum. <laughs> Şu adam... <laughs> adam tipine bak, adam çıldıracak. Evet. Uzmanı. Avukat değilim ben, Şerif Isı benim adım, sosyal hizmetler uzmanı. Şerif ne? Şerif Isı. Şerif Bey diyebilirsiniz, buyurun. Ya, ben 91'de işe girdim. Evet. Ondan sonra 2004'te kadın hastalığında yattım. Uyuttum çalıştım dıgaradan. Onda sen çalıştım. Hatice Hanım ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş ee, konuşun. ben Ta bir de girdim ya. Ben bilmiyorum. Ben... Bir saniye beni dinleyin şimdi. Bir de beni de dinleyin şimdi. Ben Şu anda beni dinleyin. Ben sana miyim burada? Şu anda beni dinleyin. Bir, yavaş konuşmaya çalışın. Tane tane konuşmaya çalışın. Hiç anlamıyorum sizi. Hı. Benim za ben size zaman ayır. <laughs> Bu bana neyi hatırlatıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ağlıyorum gülmekten herhalde. Bu bana Havvam sınıfındaki müfettişi hatırlatıyor. Bundan sonra onu izleyelim. Ciddi izliyorum. Biliyor musunuz siz onu? <laughs> aynen o. Allah aynen o müfettiş. Yemin ederim. Hocam heyecanlanmayın lütfen. Hı. Şimdi siz 1991 yılında işe girdiniz. Hı, 91'de işe girdim. Kaç sene çalıştınız? Hı. O da sonra 2004. Ben, benim sorularıma cevap verin Atıcı Hanım. Bana çıkış verdi 2004'te. O da sonra <laughs> 94'te biliyor musun? Bir de... Adam tamamıyla pes etti şu anda. Tamamıyla. <laughs> Abi şurada pes etti. Bak bak. Şimdi, siz 1991 yılında işe girdiniz. 1991'de işe girdim. Kaç sene çalıştınız? <laughs> o da sana 2004... Ben Benim sorularıma cevap verin Hatice Hanım. Bana çıkış verdi 2004'te. <laughs> <O da gülüyor> pes etti burada bak bitti. <laughs> 94'te batırış verdi. Bir de burada bir çocuk onda sana oldu. Bir burada bir çocuk olunca ben emekli olabilirim. 58 yaşındayım. Televizyonunuzun sesini kısın bir. Hı. -hı. Tamamen. Televizyonun sesini ben kapattım. ha. Şimdi benim sorularıma tek tek cevap verin. Hı. -hı. Ondan sonra ben 1990'da bir, bir benim... işe girdim ya 3 sene. Ben Her hiç... Arada. Ondan sonra 2004'te ondan sonra bin, orada 4 sene, 3 sene çalıştım. 1994'te ben kadın hastalığına yattım iki hafta. Ondan sonra daha çıkış verdi. Bir sene işsiz parası verdi. Hatice Hanım. Ondan sonra şimdi ben 58 yaşındayım. Burada Hatice Hanım böyle konuşursanız. Ben de olabilir miyim? 58 yaşındayım. Hatice Hanım böyle konuşursanız benim ben size yardımcı olamam. Hattan almak zorunda kalabilirim. Benim sorularıma ben sorayım, cevap verin, susun. Bir daha sorayım, tekrar cevap verin. Ha, Mesela oldu mu? Bir saniye bekleyin şimdi. Siz ha, 90 kapatın telefonu. Hayır, kapatmayın. <laughs> Beni dinleyin lütfen. Ha, ha, tamam. 90 Abi bu Türkiye'nin neresinde aksanı? Bana söyleyin abi, hangi şehrin aksanı bu ya da bölgenin? Bunu bilmek istiyorum. Ben duymadım böyle bir şey. Kapatayım mı telefonu? Ne? Ege değildir ya. Ege böyle mi? Kadına özel aksan. <laughs> yozgan. <laughs> tamam. Bir de işe başladınız. <laughs> evet deyin tamam bitti. Abi bu adamın bir dakika. <laughs> cevap verin susun bir daha sorayım tekrar cevap verin. Mesela ID geldi mi? Bir saniye bekleyin şimdi. Siz ha, bir 90 Beklemeyeyim. Kapatın telefonu. Hayır, kapatmayın. Beni dinleyin lütfen. Ha, ha tamam. Siz 91'de işe başladınız. Ha 91'de işe başladınız Evet deyin tamam bitti. Lütfen ama yani ya, size hatlar almak zorunda kalacağım. Yardımcı olmak istiyorum. Hı. 91'de işe başladınız. Eee 3 sene İ... çalıştım 94'te. Bir, bir saniye. saniye. Nefes alın. Nefes geldi. O da sonra o, o fabrikaya veren olmadı. Şimdi burada bir doğum yaptım. Hatice Hanım şu anda ben beni ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Benim soruma cevap verin. Durun bir daha konuşun. Hepsini makinalı süfek gibi arka arkaya saymayın. Size yardımcı olamam. Bir, 91'den 94'e kadar çalıştınız. Bunu anladım. Bitti mi çalıştım, ha. tamam bitti. 94'ten bitti, mi bitti. Lütfen. 94'ten <laughs> bitti sonra ne yaptınız? 94'ten sonra ne yaptınız? 94'ten sonra üç ne çalıştım işte bu eşit bir bir şey gelmedi çünkü bazen bir renk tekerleri geliyor Almanya Almanya şeyinden. Ee, benim size tavsiyem siz He, en yakınızda. Ben yaşında işte şimdi 58 yaşındayım. He, ben kapadım dinliyorum ee, evet, avukat oldu mu? Ben hiçbir şey anlamadım sizin söylediklerinizden. Ben bir şeyler söylemeye çalışacağım. Beni televizyondan dinleyin lütfen çünkü anlamıyor. Peki iyi günler efendim.